Anladım. Tamam, teşekkürler. Emine teyzeyle de Cemre'yle de konuşmuş polis. İkisi de hiçbir şey bilmiyorlarmış.
Cemre bizden öğrendi demiştim ya.
İsikmerin annesini kaçıranlar kesin. Ya ne geldiyse başımıza o pislikler yüzünden geliyor.
Ya o adamlar ne istiyor ki annemden ya? Ne istiyorlar ne?
Serkan sakin ol.
Ya çıldıracağım ya Eylül, çıldıracağım. Sanki yer yarıldı, annem içine girdi.
Annem öldü değil mi? Serkan öldü. Ya biz şimdi kimsesiz mi kalacağız?
Defne öyle kötü düşünme. Nazan Hanım'a bir şey olmayacak. Polis onu da bulacak.
Eylül, bu Kemal pisliği anneme bir şey yapmış olmasın?
Ya tabii ya. Biz bunu niye düşünemedik? O herif anneme şantaj yapıyordu.
Aynen. Siz ikiniz de burada kalın. Evden ayrılmayın. Ben Kemal'le konuşacağım.
Serkan dur bekle!
Anne neredesin ya? Neredesin?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kemal! Nerede lan annem? Ha? Nerede lan annem? Söyle çabuk!
Allah Allah, ne oluyor orada?
Nerede?
Lan bir yere git be! Şeytan görsün ananın yüzünü. Ben bir şey yapmadım.
Ya yalan söyleme. Nerede Nazan Hanım?
Lan sizin de ayağınıza taş değse Kemal'den bileceksiniz canım. Tövbe tövbe.
Lan seni gebertirim lan. Kaçırdın mı? Ha? Nerede annem?
Ay gitsem mi yanlarına acaba? Hiçbir şey de duyulmuyor.
Yürüyün gidin be! Yavrum, evladım, çocuğum. Ananı kaçırıp da ne yapayım ben ha? Hiçbir işime yaramaz artık. Bu adam zaten artık kendi geleceğine bakıyor, kendi geleceğine. Kız, anandan da kurtuldum en sonunda, mutlu musun? Zil takıp bayram ediyorsundur tabii. Bunca yıllık babalık yaptı sana bu adam. Özlemeyecek misin Kemal abini ha?
Pislik.
Lan doğru konuş lan. Lan ahlaksız herif, doğru konuş.
Lan bak bırak yakamı var ya.
Öldürürüm lan seni. Defol git lan buradan. Doğru konuş.
Serkan! Serkan!
Ee? Lan bana bak oğlum. Bak evladım. Ben senin icabına bakardım ama şimdi uğraşamam. Üstümü başımı bozmamam lazım. İşim var. Bana bak. Hadi kışt kışt kışt. Yürüyün. Dağılın hadi. Yürü.
Yürü lan.
Kafayı yiyeceğim ya. Eylül annem nerede, nerede? Nerede ya?
Serkan sakin ol. Hadi gidelim buradan. Hadi.
Hayırdır Kemal Bey?
Anlatırım Nezihe Hanımcığım. Teferruat, teferruat. Ah, ah.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Ah. Bu adama da bir orta şekerli kahve getir evlat.
Tabii efendim.
Şöyle karşılıklı baş başa bir keyif yapalım değil mi ama canım?
O çocuklar kimdi Kemal Bey? Yani kusura bakmayın beni ilgilendirmez ama yani uzaktan tartışırken gördüm sizi.
Aa, aşk olsun. Vallahi darılırım Nezihe Hanımcığım. Beni alakadar etmez demek ne demek canım? Bilakis ben hakkımda bilmediğiniz hiçbir şey kalmasın istiyorum. Birbirimizi karşılıklı olarak tanıyalım istiyorum. Değil mi ama canım? Şimdi şöyle oldu Nezihe Hanım. Ya bu gelen Mesude'nin kızı. Aşığını da almış, aklı sıra beni tehdit etti diyor. Annemden ayrılırsan seni şöyle yaparım, böyle yaparım falan diye. Artık Mesude nasıl bir dolduruşa getirdiyse bunu, gerisini siz düşünün canım. Ee, beni kapı dışarı ederken iyiydi. Şimdi bir de mutlu olmamı istemiyor, mutlu olmamı Nezihe Hanımcığım. Ah, ah. Buldular tabii benim gibi mülayim, kalender adamı. Kafama kafama vuruyorlar. Yahu şu adam kaç kere darp edildi size anlatamam. E bunlar genç. Benim de vur elim yok. E karakola gidip şikayet etsem başları derde girer. Vallahi çok gücüme gidiyor artık Nezihe Hanım. Ya boşansam da şu Mesude'den kurtulsam artık canım.
Üzmeyin kendinizi Kemal Bey. İnsana ne gelirse üzüntüden gelir. Merak etmeyin, düzelecek.
Öyle mi diyorsunuz yani? E bu adam da artık belki sizin sayenizde bir huzur bulur. Canım insanın kahvenizde şeker olacağı geliyor vallahi.
<laughs> Çok alemsiniz Kemal Bey.
<laughs>
Hah, geldi kahveniz.
Evlat, ben bilsem kahvemi şekersiz söylerdim. Böyle bir hanımefendinin yanında şekere ne lüzum varmış ayol?
Ay çok tatlısınız.
<laughs> Oh, sefamız olsun.
Ev gibi.